Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün kahvaltılarda ve diğer öğünlerde tüketebileceğiniz enfes bir tarif hazırladım. Bu tarifi hazırlamadan kışa girmenizi tavsiye etmiyorum. Gerçekten şahane bir tarif. Çok önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için 1,5 kilogram patlıcan, 2 kilogram domates ve yarım kilogram biber kullandım. Öncelikle patlıcanları sudan geçirdim. Saplarını temizliyorum ve şeritler halinde soyuyorum. Yine patlıcanları göz kararı iri iri doğruyorum. Dilediğiniz büyüklükte veya küçüklükte doğrayabilirsiniz. Doğradığım patlıcanları genişçe bir kabın içerisine aldım. Üzerine bolca su ilavesi yapacağım ve yarım saat boyunca tuzlu suda bekleteceğim. Patlıcanların acı suyunun çıkması için bu işlem oldukça önemlidir. Hiç zamanınız yoksa bile 10 dakika boyunca tuzlu suda bekletelim. Domatesleri birkaç defa bol suyla yıkadım ve kabuklarını soyuyorum. Bu tarifte sebzelerin miktarını dilediğiniz kadar azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Gerçekten şahane bir tarif. Tüm kış boyunca gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Yıllardır bu yöntemle yapıyorum ve tarifime çok güveniyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Tüm sebzeler pişmiş olacak. Sadece kavanoz açacağız ve birkaç dakika boyunca ocakta kaynatacağız. Yine domatesleri de iri iri olacak şekilde doğruyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Tarifim için bahçe biberi kullanıyorum. Bahçeden yeni toplandı, taze taze. Hemen saplarını ayıklıyorum ve iri iri olacak şekilde doğruyorum. İçerisine birkaç tane acı biber ekledim. Acı biber de gerçekten çok lezzet veriyor.
Biberleri dilerseniz bütün bütün olacak şekilde de kızartabilirsiniz. Çok fazla büyük olmasını istemediğim için ortadan ikiye bölüyorum. Hemen patlıcanları kontrol ediyorum. Acı suyunu çok güzel bir şekilde dışarıya verdi. Birkaç defa bol suyla yıkadıktan sonra bir bezin üzerinde patlıcanları kurutuyorum. Kızgın yağın içerisinde kızartacağımız için her tarafa yağ sıçramaması için bu işlemi mutlaka uygulayalım. Patlıcanları kuruladıktan sonra vakit kaybetmeden kızartma işlemine geçiyorum. Genişçe bir tavanın içerisine bol miktarda sıvı yağ ilave ettim. Yağ çok güzel bir şekilde kızdıktan sonra öncelikle patlıcanları kızartıyorum. Dilerseniz bu işlemi derin bir tencerenin içerisinde de yapabilirsiniz. Patlıcanları sürekli karıştırarak her tarafının eşit bir şekilde kızarmasını sağladım. Kızarmış olan patlıcanları borcama alıyorum. Yine aynı yağın içerisinde biberleri de kızartıyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Domates sosunu hazırlamaya geçtim. Genişçe bir tencerenin içerisine domatesleri ilave ediyorum. Üzerini kapakla kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan domateslerin üzerine 1 yemek kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Toz şekeri domateslerin asitini alabilmesi için kullandım. Yine domates miktarına göre tuz miktarını da göz kararı ayarlayabilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra tekrardan üzerini kapakla örtüyorum ve bir 5 dakika boyunca daha kaynamaya bırakıyorum. Domatesler çok güzel bir şekilde suyunu dışarıya saldı. Bu aşamadan sonra üzerini kapakla örtmeyeceğim. Domateslerin suyu azalana kadar ve domatesler ezilene kadar kaynatmaya devam edeceğim. Bu sırada aralıklarla karıştırmayı ihmal etmiyorum.
Domates sosu çok güzel bir şekilde eridi. Hemen üzerine kızartmış olduğum patlıcan ve biberleri ekliyorum. Tüm sebzeleri birleştirdikten sonra ocaktan alacağım ve kavanozlama işlemine geçeceğim. Kavanozlama işleminde oldukça seri olmalıyız. Sebzeler soğumadan kavanozlama işlemini tamamlamamız gerekiyor. Ben kavanozları ve kapakları önceden steril ettim. Bu işlem de oldukça önemlidir. Sıfır kapak kullanıyorum. Kapak tekrar atarsa lütfen kullanmayalım. Evet, ikinci kavanozda doldurdum. Çok fazla tıka basa doldurmayalım. Kapak boşluğu bırakalım. Aksi takdirde kapak atabilir. Kavanozu doldurma işlemini tamamladıktan sonra kıyısını köşesini çok güzel bir şekilde temizleyeceğim. Kapağı 3 geri 1 ileri yaparak ağzını sıkı bir şekilde kapatacağım. Kavanozlama işlemini tamamladıktan sonra temiz bir bezin arasına alalım ve bir gece boyunca kendi sıcağında bekletelim. Kahvaltılık sos tarifimiz artık hazır. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.